Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günün en güzeli, sabahın en hayırlısı. Cenab-ı Allah'ın Celal ismi hürmetine sizin olsun. Rabbim cümlemizi hastalıklardan, sakamlardan, afatlardan korusun. Duaların en makbulu sizin olsun arkadaşlar. Her dua Allah'ın ismiyle yapılır. Dünyadaki güzel isimler hepsi Allah'ındır. Velillahil esma'el husna. Hani Allah'ın 99 ismi var diyorlar ya, öyle değildir. Güzel isimler hepsi Allah'ındır. Velillahil esma'el husna. Evet. Bu güzel isimlerden biri de Lafz-ı Celal'dir. Allah'ın Celal ismiyle çok dualar makbul olmuş, çok insanlar muradına ermiş, nice insanlar maksadına ermiş, şifa bulmuş. Evet. Sıkıntılarda kurtulmuş, hastalıktan kurtulmuş. Bunlardan birisi de yani Allah'ın Celal ismi hususundan birisi de bir insan hastalandığı zaman, ağır bir hastaya müptela olduğu zaman şöyle şu tabağın burasına 66 defa misk ve safranla, misk, kafur, safran ve gül suyuyla yapılmış mürekkeple El Celalu yazın. Kaç defa? 66 defa yazın. Üzerine zemzem veyahut temiz bir su, hani şişelerden aldığımız pahalı sulardan biri üzerine döküverin. O yazı erince şifa niyetiyle o hastaya verin. Eceli gelmemişse Allah'ın izniyle o hasta şifa bulur. Ayağa kalkar. Bu bir. Arkadaşlar, bu bir gerçektir. Yani insan hayatında cinler vardır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ne kadar insandan bahsetmişse o kadar da cinlerden bahsetmiştir. Cinler melekler gibi görünmeyen bir varlıktır. İnancım, İslam inancına göre cinleri inkar etmek küfürdür. Çünkü vardır. Yani bir hakikati inkar etmek İnkarcılıktır. Yani şu tabaktır. Evet. Bu inkar edilmez. İnkar edersen inkarcısın. Küfürsün. Küfür demek Arapçada inkar demektir. Evet. Şimdi bazı insanlara cin musallat oluyor. Korkutuyor, uykudayken dövüyor, hayaline giriyor. Bazen de insana aşık oluyor. Bazen de insan bilmeyerek cinlere zarar veriyor. Cinler intikam almak istiyorlar. Buna karşı ne yapılmalı? Allah'ın Celal isminden istifade etmeliyiz. Yani bu tür hastalığa karşı. Nasıl mı? Şöyle. Allah'ın Celal lafzların teker teker böyle parmakların üzerine yazın, yazın. O cin mahpus olur. Bir daha ona yanaşmaz. Şöyle bak, dikkat ediyorum. Mesela <clears throat> dört tane harf vardır. Celal. Şu dört parmağın, her bir parmağın üzerine bir harfi yazın. El, C, La, E, La. Beş harflidir. El, Celal harfini her bir harfi bir parmak üzerine yazın. O cin sizden uzak durur. Bir daha size gelmez. Allah'ın Celal ismi sayesinde, hürmetiyle. Bu bir. İkincisi, cinlerin musallat olma sebebiyle saraya müptela olan bir adamı ayırmak ve musallat olan cini o saraya tutulan hastadan uzaklaştırmak için lafz-ı celal harfi mukatta olarak, mukatta yani birleşme değil yani, birbirine yapışık değil, eğri eğri. Mavi bir bez parçası üzerine yazdıktan sonra bir tarafını yakarak suraya, evet, müptela olan adama koklatın. O hasta, saraya düşen hasta kendisine gelir, musallat olan cinler de yanıp gider. Evet. Arkadaşlar, Allah'ın Celal ismi özelliklerinden biri de budur. Arkadaşlar, bunun ötesinde çok özellikleri vardır. Ama cahiller veya bazı insanlar kötü niyetle kullanırlar diye hepsini söyleyemeyiz. Onu da bilesiniz. Bu kadarı ancak size söyleyebilirim. Evet. Sabahların en iyisi, günün en güzeli, bereketlisi sizin olsun. Yarın nasip olursa aynı konuyu Kürtçe olarak size tekrar izah edeceğim. Hadi sağlıcakla kalın. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar.